İbrahim Kom e, kardeşimiz on sekiz yaşında. Burada Dağlıca e, bölgesinde arkadaşlarıyla pikniğe geliyorlar. E, saat on iki bir civarlarında sadece serinlemek için derenin kenarına e, yüzmeye çalışıyorlar. Burada da maalesef akıntının yüksek olması hasabıyla akıntıya kapılarak e, suyun içinde kaybolmaya başlıyor. Arkadaşları belli bir metreye kadar onları takip etmeye çalışıyor ama ondan sonra kaybolduğunu görüyorlar. E, akabinde hemen bütün e, jandarmaya, AFAD'a, tabii arama kurtarma ekipleriyle beraber Sayın Kaymakamımız, devlet büyüklerimiz hepsi burada jandarmasıyla bütün UMKE, AFAD, e, her alanda çalışmalar başlattılar. Ama maalesef şu ana kadar herhangi belirgen e, görünen bir yerde görünmüyor. E, şu an akşam saatleri olması sebebiyle e, aramaya e, ara verildi. E, yarın sabah saat altıda tekrar aramaya başlayacaklar. Bütün ümit ediyoruz ki canlı bir şekilde kardeşimize sağ salim ailesine teslim etmek. Burada bütün vatandaşlarımız, yakınları her biri e, ayrı bir seferber olmuşlardır. İnşallah da sağ salim e, biz de suyun içinde çıkartırız.